Merhaba arkadaşlar. İki basamaklı sayı ile bir basamaklı sayıyı zihnimizde hesaplayalım. Örneğin doksan dokuz çarpı dokuz. doksan dokuzu doksan artı dokuz şeklinde ayıralım. Çarpı dokuz. Evet, doksan ile dokuzu çarpalım. sekiz yüz on artı dokuz ile dokuzu çarpalım. seksen bir. Bunların toplamı sekiz yüz doksan bir. doksan dokuz çarpı dokuz. altmış yedi çarpı dört. Yöntemimiz neydi? altmışı ayırıyorduk. altmış artı yedi şeklinde yazalım. Çarpı dört. Evet, altmış ile dördü çarparsak altı kere dörtten yirmi dört, iki yüz kırk artı yedi kere dört yirmi sekiz. Toplarsak iki yüz altmış sekiz. altmış yedi çarpı dört iki yüz altmış sekiz. elli dokuz çarpı sekiz. Ne yapıyorduk? elli artı dokuz çarpı sekiz. sekiz kere beşten kırk. sıfır da burada var arkadaşlar, unutmayalım. dokuz kere sekizden yetmiş iki. Toplarsak dört yüz yetmiş iki. elli dokuz çarpı sekiz.